Jessie ile devam ediyoruz. 1100 kupaya geçtik. 1200 kupada savaş kutusu açacağız. Evet, devam. Hadi bakalım.
Jess will fix it.
Just move fix it.
Oh, no, you didn't. Oh!
<laughs>
Jess will fix it.
Merkezi sanki verdik gibi.
Sorry. Oh, no.
Sanki aldık gibi be. <clears throat>
Sorry.
Sanki aldık sanki.
I'm number one. Where will I put my friend? Build and brawl.
Just move fix it.
Sorry.
Sorry. Şu göbeğe hemen bir ulti bırakalım. Tık tık. Oradan gelenleri bir tarasın. Çok güzel, çok güzel.
Yes!
Say hello to my little friend.
Siz orada takılın, ben elmasları topluyorum. <clears throat> Hadi hadi hadi, az kaldı. Geri sayım başlamak üzere. 8, 9, 10. Elmasların hepsi bende, ben kaçıyorum. Geri kaçıyorum, geri kaçıyorum. Kupa bizde, kupa bizde.
Don't mess with Jess.
Hiç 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 etliye sütlüye karışmam. Hiç karışmam, hiç. Beni bulamazsınız. Daha bitti bu oyun, bitti. Bitti, Allah selamet versin, bitti. Bak. Yes.
Build and brawl. We can do this.
We can do this. Yusuf nerede kaldın Yusuf? Aşağıda niye bekliyorsun ya? Gelsene.
Oh, no, you didn't. I'm number one. Say hello to my little friend.
Yusuf çok geri planda duruyorsun ya. Biraz daha içeriye gelmen lazım.
Don't mess with Jess.
Dereret.
Oh, no, you didn't. Yes! Oh, no!
Şuraya bir ulti bırakalım. Geri sayım başladı. Hayır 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 hayır. Birazcık kaçıyorum, birazcık kaçıyorum. Tabii ki lobiye döneyim, hemen paylaşacağım. Telif yemeyebiliriz. Geçmiş olsun. Beni kimse bulamaz artık. Kimse bulamaz abi, kimse. Ben böyle elması buldum mu gider saklanırım. Hiç acımam. Hiç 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 hiç. Bak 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 bak. Ayıcıya bak. Nita'ya bak. Beni arıyor. Nita'ya bak. <laughs> Ama buradayım tabii ki. Evet. Güzel.
Technology wins.
Teknoloji win. Teknoloji kazandı. Tabii ki teknoloji kazanacak.
Where will I put my friend?
Evet, arkadaş kodum bu. Oda numarası dediğin nereden alınıyordu? P, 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 P. Oda numarası diye bir şey yok herhalde ya. Şu kodu diyorsun galiba, değil mi? Arkadaş kodu. At at arkadaşlık at. Jesse, Jesse, Jesse. Ha pardon, pardon. Şöyle bekleteyim ben ekranda. Numara olduğu için yazması zor oluyor. Evet, davet geldi. Tekin hoş geldin. Wow, 22.000 kupa var. Harika. Tekin'e daveti gönderelim. Elmas kapmaca oynayalım değil mi? Elmas kapmaca çok zevkli ya. Ben bu etkinliği çok seviyorum. En keyif aldığım etkinlik benim şimdilik bu. Biraz Jesse ile devam edeyim bakalım duruma göre.
Jess will fix it.
Şey yapamazsak savaşçıyı değiştiririm. Biraz Jessie'nin kupasını arttırmaya çalışıyorum.
We can do this.
We can do this. Sağdan uçalım. Eyvah eyvah. Oo. Şimdi senin kupan yüksek olduğu için tabii rakipler de güçlü geldi muhtemelen.
Where will I put my friend?
Benim bayağı dikkatli oynamam lazım.
Say hello to my little friend.
Beni burada ezerler ya, ezerler. Burada ensesi kalınlar var Efe. Efe miydi adını? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Tekin pardon ya. Tekin yazıyor zaten.
Technology wins.
Şuraya bak ne kadar uzağa atıyor ya.
Oh no!
Yuh. Çok fena vuruyor ya. Çok fena.
Helal.
Where will I put my friend?
Oo, oo. Çok sertti ya. Kupalara bak. Tekin'in kupası yüksek olduğu için bizim yanımıza gelenin de kupası yüksek. Bir ben 60, diğerleri 279, 237, 230. Yani hepsinin karakteri çok güçlü.
Time to get constructive.
Potential satisfaction guaranteed.
Time to get constructive.
Irmak mı geldi?
We can do this.
Irmak Tekin'in arkadaşı herhalde. Hadi bakalım yapalım şu işi. We can do this.
Oh no!
Ben de elmas kaçırıyorum. Ya benim ateşlerim hiç gitmiyor onlara neredeyse. Şuraya bak. Kaçarken bile yiyorum ya. Of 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 of. Bana çok vuruyorlar ya. Abi şuraya ben bir ulti bırakayım. İş yoktan işe yarar belki. Canımızı dolduralım.
I'm number one!
I number one. Hadi bir elmas daha kaldı geri sayıma. Geri sayım başlamak üzere. Geri sayım başlamak üzere. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Kaç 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 kaç. Ya bana çok atıyor bu ya. Sonunda geri sayım başlattık ama bu böyle sürmeyecek gibi. <laughs> Geri kaçıyoruz. Hepimiz geri kaçıyoruz. <laughs>
Leading score!
Sanki aldık. Sanki aldık gibi. Ay, çok güzeldi.
Time to get constructive.
Vay be. Az önce dehşet bir maç çıktı ya.
I know you've been
Çok az canı var. Bir tane vurursam düşer o. İşte böyle, işte böyle elması aldım. Eyvah, eyvah, eyvah. Çok yakın, çok yakın. Oo, süper. Süper, süper, süper. Şuraya ultiyi bırakıyorum.
constructive.
Anında parçaladılar ya. Anında, anında. Çok güçlüler. Hepsinin kupası yüksek. Eyvah. Eyvah. Hayır. Uf, son anda. Son anda 10 kupayla aldık. Vallahi güzel maçtı. <laughs> Tebrikler çocuklar. Aa, çıkış yaptım yanlışlıkla.
Build and brawl.
Hazırım.
Where will I put my friend?
Bizde kupaya icabet edilir Emir. <laughs> Eyvah, eyvah, beni düşürür bu. İyi öyle oldu.
Where will I put my friend?
Bak ya, bak ya. Oo, iki kere düştüm çok. Biraz ağır oynuyorum şu an. Şey yapamadık ya, o merkezi bir ele geçiremedik.
Say hello to my little friend.
Al, al o elmasları Tekin. Dur dur, ben alayım, ben alayım, ben alayım. Bana bırakın, bana bırakın. <coughs>
Say hello to my little friend.
Anında ultiyi bırakırım oraya. Anında. Hiç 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 hiç. Ben geri planda durayım. Zaten en güçsüzü benim şu an. Bu elması alamam yukarıdan. İki elmas gitti.
Oh. Oh, süper süper süper. Ben alabilir miyim bunları? Çok iyi geri sayım başlattık.
Great spot!
Ultiyi bıraktım. <laughs> Çok güzel be. Harika gidiyoruz.
Technology wins.
Technology win.